Üzerine çıkıyoruz eFootball. Arkadaşlar ben bir video çekmiştim. Adam oyundan kaçtı. Şimdi böyle kadromuz var. 100 birlik Fernando Torres'imiz var. Evet. Şimdi maça geçelim. Geldi. Oo, bu bizden daha güçlü. Evet arkadaşlar, bu bizden daha güçlü. Ama yine yeneceğiz. Yenmeye çalışacağız. Oo, Kenan Yıldız'ı var. Alisson Becker'i almış. Arkadaşlar bu bizi yenebilir. Yenebilir. %100 yenebilir. Yenersek çok güzel olur ama yine bir tekrar kadrosuna bakayım. Oo, Salah. Valverde, Bellingham kadroya bak. Alisson Becker. Lookman, Griezmann, Bernardo Silva, Alvarez. O adam zor rakip. Arkadaşlar biz maça geçelim. Evet, maçımıza geçtik.
Galatasaray artık kutlama yapmakta özgür.
Evet, biz başlıyoruz.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek.
Herhalde hayır.
Burada futbolun neden önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Maç başladı. Güzel oynadı ve pasa müdahale geldi. Gücünü gösterdi.
Mkhitaryan. Hadi Mkhitaryan.
İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Svensson aldı.
Sola oynadı.
Verdi Mbappe.
Kontratak şansları var.
Mbappe verdi. Fernando Torres alamadı. Derken Mkhitaryan.
Tempo yükseltebilirler.
Mkhitaryan alamadı.
Aradan bir pas.
Açtı Musiala.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Attı oraya.
Sağa oynuyor.
Messi nasıl ya?
Offside'e yakalandı.
Offside ya. Çok hızlı, çok hızlı.
Yani bu da bir seçenek.
Oo hocam adam faul.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Hadi ya.
Çok yerinde bir müdahale oldu.
Hocam nasıl bir şey yok ya.
Sola doğru bir top.
Aman kötü yakalandılar.
Fernando Torres.
Ferran Torres.
Torres vuramadı.
Ferran işte şut.
Hadi ya.
Her şeyini ortaya koyuyor gerçekten.
Fernando Torres vurdu. Son anda çıkarttı Ligt. İçe doğru korner geliyor.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Ve Mbappe top dışarıda.
Kafa deniyor. Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Başla.
Güzel oynadı. Rakiplerin arasından bu sefer bu kadar gelebildiler. Şansını deneyecek. Top gol şansı.
Ha yapma ya.
Başarısız bir deneme.
Galatasaray kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Ve müdahale geldi. Pasını verdi. Güzel okudu. Pas yerini bulamadı. Uzaklardan deniyor. Büyük farklı dışarıda.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Yerde kaldı ama oyun devam ediyor. Ferran Torres ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Pas isabetsiz. De Ligt kabahatinin farkında gibi.
Dur
Evet, ufak bir hesaplama hata.
Ferran Torres topa doğru yarış başladı adeta.
Torres.
İleriye oynamak istiyor.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Değerli bir fırsat. Ferran Torres.
Hayır ya.
Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Ferran Torres herkese özür borçlu. Uzun pas mükemmel bir fırsattı.
Hayır ya, nasıl kaçırdı ya.
Valverde açıkta kendini göstermeyi başardı. Nefis bir müdahale.
Gol Fernando Torres.
Galatasaray karşı hücum fırsatı arıyor.
Fernando Torres. Fernando Torres. Fernando Torres vuramadı.
Topa ilk kim yetişecek?
Hadi. Evet, ilk yarı bitti.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Ve kazanır.
Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz. Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef. Hakem ilk devreyi bitiren düdüğü çaldı.
Son saniyeleri nefes kesen bir ilk yarıyı geride bıraktık. Bu tempoyla ikinci yarıya başlarlarsa seyir zevki iyiden iyiye yükselecek demektir. Umarım öyle de olur.
Skor hala 0-0. İki takım da ve şut! Top boşta.
Valverde kaleyi deneyecek. İyi denedi.
Evet, gerçek bir özgüven örneği. Mesafeler onu korkutmuyor.
Kaleciden başarısız bir atış. Sağa doğru. Can sıkıcı bir durum. Di Maria. Çok güzel. Ve şut! Kaleyi görüp şansını deniyor. Hala maçın ilk golü bekliyoruz.
Musiala
Müdahale hiç gecikmedi. Oyunu iyi açtı. Salah içeri yolluyor.
Bugün bu tür bir pas denemesini ilk kez görüyoruz. Oyunu açmak için geldiği belli.
Messi. Şut son anda.
Ve şut geliyor.
Şuraya verelim. Şuraya Musiala direkt.
Çok yükseklerden bir kafa.
Belli ki risk alacak havada değil.
Son pas isabetsiz. Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi. Ve ileri oynadı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Bitirebilecek mi? Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Bitirebilecek mi? Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Top dışarıda.
Galatasaray bugün pek fırsat yakalayamadı. Anlaşılabilir bir deneme.
Şu tarafa doğru.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Yanlış yere pas geldi.
Ferran Torres
Şut. Hocam ver ama faulünü ya.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Evet geldi ama. Şu paslar
hemen müdahale etti.
vurdurtmuyor ya, vurdurtmuyor ya.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Defansı çok iyi.
Çok önemli bir müdahale. Neuer, ben hallederim dedi.
Sen şuradan bir şey.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Musiala, Musiala hadi ya. Musiala pas.
Koşan arkadaşına doğru.
Ama ya.
Sanırım offside. Evet, offside.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Güzel bir pas. Tekrar offside.
Ya.
İlginç bir top geldi. Orkun Kökçü. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Tehlikeli bir pas. Bir kez daha offside.
Nereye açtı ya?
Saka çok iyi.
Hayır.
Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Ve pasa müdahale geldi. Kvaratskhelia şut şansı ve top kontrolden çıkıyor. Düdük geldi. Son anda neredeyse kazanıyorlardı ama 0-0 bitiyor.
Evet.
Başladığı gibi bitti. İki takım da...
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.